Şimdi tahmin ediyorum ki sınava girecek adayların pek çoğunda ufaktan da olsa bir heyecan vardır. Tabii ki bunca yılın emeği, onun karşılığı meyveleri toplanacak. Özellikle son gün biraz insan ne yapacağını bilemeyebiliyor. Nelere dikkat etmeli ve sınav sonrası başlayacak olan bir de uzun tatil var. Buradan hareketle bir sözü muhabirimiz Eda Nur Karaloğlu'na verelim.
Evet, YKS için geri sayım başladı. Tabii hem öğrenciler hem de veliler çok heyecanlı. Artık sınava girecekler. Tabii bu noktada veliler öğrencilere nasıl davranması gerekiyor? Tabii bu soruların cevabını uzman konuğumuz bizlere aktaracak. Yanımızda rehberlik öğretmenimiz Begüm Özakdağ'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tabii artık o sona gelindi, emeklerin karşılığı da alınacak. Peki bu süreçte öğrencilere tavsiyeleriniz neler olur?
Son 2-3 gün özellikle sınav günü ve bir gün öncesinde rutinleri bozmamaları gerekiyor. Yani sabah uyandıkları saat, akşam yatma saatlerinde çok farklılıklar olmamalı. Akşam özellikle aşırı yağlı besinler tüketmeliler, daha hafif beslenmeliler ve sabah kahvaltısı sınava gitmeden önce mutlaka yapmalılar. Yaz aylarıyla birlikte aslında su tüketimi de biraz daha önemli. Çünkü oksijen girmesi gerekiyor çocukların vücuduna ki zihin çalışsın. Su içmeyi de ihmal etmemeliler. Ve kıyafetlerini de yine aynı şekilde ona göre hazırlarlarsa sınav günü daha rahat geçecektir. Sınavdan sonrası için de sınav sorularına çok bakmamalarını ve tekrar bir sonraki sınav için odaklanmalarını istiyoruz.
Peki şunu da söylemek istiyorum. Veliler de biraz öğrencilere baskı yapabiliyorlar. Bu noktada onlara tavsiyeleriniz neler olur?
Ya son günlerde artık yapılmayan şeyleri çocukların yüzüne vurmak bir şey ifade etmiyor. O yüzden biraz daha motivasyonunu yükseltecek. Sen elinden geleni yaptın, biz seni gördük, farkındayız. Bundan sonra sonuç nasıl gelirse gelsin yolumuzu birlikte çizeceğiz, birlikte bakacağız. Hiç önemli değil, problem değil gibi biraz daha motivasyonu yüksek cümleler kurmaları, destekleyici cümleler kurmalarını tavsiye ediyoruz.
Tabii bir taraftan da artık karneler de alındı. Çocukların hepsi yaz tatiline çıkacaklar ama bu noktada ekran bağımlılığı da önemli. Bu noktada aileler çocuklarla nasıl iletişim kurabilir?
Ekranı tamamen sıfırlayamayız ama ne kadar çok aktiviteyle doldurursak ve zamanı ne kadar planlı kullanırlarsa aslında çocuk da hareket etmek daha cazip geleceği için ya da farklı aktiviteler yapmak daha etkili geleceği için ekranı biraz daha sınırlandırmış olacak. Yaş gruplarına uygun ekran saati tabii ki vermeliler ama bunun dışında kalan zamanları da kitap okuyarak, koşarak, yüzerek, işte ortamlarına uygun farklı aktiviteler yaparak geçirmelerini tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam yayınımıza olan katkılarınızdan dolayı. Evet, YKS için geri sayım başladı. Tabii bir taraftan da çocuklar karnelerini aldı. Yaz tatiline çıkacaklar. Bu noktada hem öğrencilere hem de velilere büyük iş düşüyor. Bununla beraber neler yapılması gerekiyor onu da uzman konuğumuz bizlerle paylaştı diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.